Şöyle doğalgaza bir zam var. <laughs> Böyle bir
Hem de konutta.
hem de konutta yandık.
%20.
Sevgili izleyiciler, doğalgaza dev zam. Konutta kullanılan doğalgaza %24,8, sanayide kullanılan doğalgaza ise %7,86 oranında zam yapıldı. Yani konutta olanlar 24, sanayi tipi doğalgaz kullananlarda da %7,86, 8 diyebiliriz. 8 oranında önemli bir ölçüde zam yapıldı sevgili izleyiciler.
Şimdi yaz aylarında olduğumuz için fazla hissedilmeyecektir ama kışın tabii.
Evet, hissedilmeyecek ama kışa girdiğimizde bunu mukabil bir de açıklama da var şeyden. Bu nereden Eftal açıklama? EPDK, Enerji Piyasası Kurulu değil mi? Oradan da bir açıklama var sevgili izleyiciler. Onu da okuyayım, reklama öyle gidelim. Diyor ki Türkiye dezenformasyonla mücadele eden. Türkiye'de vatandaşların yüksek enerji maliyetlerinden korumak amacıyla toplam 1 trilyon liralık sübvansiyon uyguluyor. Halen devam eden %44 oranındaki doğalgaz sübvansiyonu Sakarya Gaz Sahası ve Osman Gazi Üretim Platformu ile yerli üretimin arttırılmasına yönelik hedefler ve Anadolu'yu bir enerji merkezi haline getirmeye yönelik stratejik adımlarda yürürlükte. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Avrupa'ya doğalgaz sağlayan ana nakil hatlarının tam kapasiteyle çalışamaması, Hürmüz Boğazı'ndaki gelişmeler de enerji piyasasında dalgalanmalara sebep olduğunu unutmamak gerek diye bir açıklama göndermişler. Yani bu ciddi bir zam. Bunun açıklamasını yapmaya çalışıyorlar. Tabii takdir vatandaşın, hepimiz yaşayacağız. Çünkü doğalgaza zam, bir elektrik zammı da herhalde yolda diye bir sözde duymuştuk. Bunu sizlerle paylaşalım.